Sizlere yılın en başarılı, en güzel filmini sunmakla gurur duyuyoruz.
Gelecek.
Dellenme be oğul! Koskoca İstanbul bu! Kim bilir belki de birini bulmuştur.
Yalan!
Şu koskoca dünya alem içindeki neşe elem. Yazdığımızı yazan kalem, anladım ki hepsi yalan, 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 yalan.
Bak ne dediler melek soylum için biliyor musun? Gelmez dediler. Evlenmiştir. Seni unutmuştur dediler. Yalan bunlar.
Yalan!
Dur yapma Yusuf!
Senin o kenar mahalle dediğin yerdeki insanlar fakirdirler. Ama senden daha iyi ve senin anlayamayacağın kadar da namusludurlar.
Yusuf! Ah! Hastayım tabibe gidenim yok. Ah! Kardeş gözyaşım silem yok, silem yok.
Bir cani gibi göremezsiniz onu.
Her mağdur cezayı kendi vermeye kalkarsa adalet mi kalır?
Yalan! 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 Siz kızın nesi oluyorsunuz?
Nesi olacak savcı bey? Satıcısı.
Yalan söylüyorsun, yalan!
Senin yüzünden oldu.
Tükendim, bittim. Öldüm artık.
Artık sabrım kalmadı.